Herkese merhabalar efendim. Bugün sizlere 2 yıllık eski kaşar peynirimizi tanıtıyoruz. Eski kaşarımızın en büyük özelliği Mayıs ve Haziran sütleriyle yapılmasıdır. Mayıs-Haziran sütünün farkı da hayvan Mayıs ayında meraya çıkar. Ağustos ayının sonuna kadar, Eylül ayının başına kadar merada otlar, açık alanda gezerek. Tabi bu da sütün verimini, kalitesini arttırır, yağ oranını arttırır. Sütün lezzeti daha farklı olur. Onlar da peynirlerimize yansır efendim. Şimdi sizlerle beraber çuvaldan çıkaralım eski kaşarımızı. Keselim, sizlere de içini gösterelim.
Kars'a giderim Kars'a, ağam ey çavuş ey beri.
Efendim, çuvalımızı açıyoruz. Bu eski kaşarın dışında görmüş olduğunuz yağlı kağıt kaşar yağını saldığı zaman çuvala yapışmaması için konur. Buna sarıldıktan sonra çuvala sarılıp 2 yıl boyunca soğuk hava depolarımızda bekletiliyor kaşarımız. Çok büyük emek ve ilgi var üzerlerinde. Gerçekten çok kıymetli ürünler. Kaşarımızı çuvaldan çıkardık. Şimdi kaşarımızı kesiyoruz. Kaşarımızda kesinlikle koruyucu katkı maddesi kullanılmamaktadır. Tamamen şirden maya ve kaya tuzu kullanılarak elde edilmektedir.
Varırsa ağam ey çavuş ey beri beri bak.
2 yıllık eski kaşar peynirimize karstanyöresel.com web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.
Kandili kandili.